Aidiyet duygusu ve kapsayıcı kimlik üzerine de bir iki cümle söylemek isterim. Dediğim gibi yeni kuşak, bizim çocuklarımız ötekileştirmeye son derece karşı. Böyle bir tutumları yok, kafalarında böyle bir şey yok ve hiçbir zaman da kafalarında böyle yanlış bir tutum, bu hastalıktır çünkü ötekileşmek, kutuplaşmak. Bunların asla zihinlerinde yer bulmamasını umuyorum. Herkesi kapsayan bir Türkiye hayalim var benim kişisel olarak. Çünkü dünyadan soyutlanmış hiçbir ülke, hiçbir topluluk ayakta kalamaz bugün. Hep bahsediliyor, belki klişe bir cümle gibi geliyor kulaklara ama bunun altı çok dolu. Biz masada hakimiyeti olan, oyun kuran bir devlet olmak zorundayız. Halkımızın her kesimini o kadar bilinçlendirmeliyiz ki bir olmaları gerektiğini, pire için yorgan yakmamaları gerektiğini ve asıl önemli olanı öncelik sıralamasında nereye koymaları gerektiğini anlayabilsinler. Ben televizyon programımda da, sosyal medyamda da, kendi çevremde de olabildiğince bu bilinci oluşturmaya çalışıyorum.